Evet arkadaşlar, burası gördüğümüz alan köyümüzün yaylası, Kuvanız Yaylası diye geçer. Manzara çok güzel, tertemiz bir hava, doğa. Manzarayı görüyorsunuz. Çok güzel bir manzara, yaşanacak bir yer. Şehrin stresinden, sıkıntısından, gürültüsünden kurtulup buraya gelip buralarda yaşamak lazım. Evet, burası Kuvanız Yaylası arkadaşlar. Bu da bizim yaptığımız çıramız bu, bu seneki sobada yakmak üzere yaptığımız çıramız, evet. Evet, çiçekler açmış şu an, e, sarı kantaron çiçeği bu. Çok faydalı bir çiçek. Bitki. Evet, sarı çiçekler. Manzara çok güzel. Tertemiz bir hava. Oksijeni bol. Evet arkadaşlar, çekimimizi sonlandırıyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz.